Ah gül benzin solmaya dönmüş, solmaya dönmüş. Neden bu kullar böyle geride kalmış? Kırağımı düşüp de güller yanmış. Görsen ne durursun sen garip garip. Elke erken kalkanlar vardı menzile, nefsine şeytan ne diyor hile. Bitmedi mi kardeşim artık bu çile? Görsen ne durursun sen garip garip. Su şehrinde susuz kalmışlar, sulamamış bağ bahçeyi gördüm yanmışlar. Su şehrinde bunlar gafil kalmışlar. Gülsen ne durursun sen garip garip. Kardeş ne durursun sen garip garip. Soruyorum işte kardeşim sana, kulluk edelim derim ben yaradana. İsmailler kıydılar görmen mi cana? Görsen ne durursun sen garip garip. Nefsin emmareni iplere hasta gidelim, nefsiyle şeytana küste gidelim. Bizi çürüten bu toprakların edelim. Gülsen ne durursun sen garip garip. Gülsen ne durursun sen garip garip.
Ağzına sağlık hocam. Allah razı olsun.
Derler ya, erken kalkan yol alır, erken evlenen döl alır demişler ya. Erken kalktı mı yol epey gitmiştir kalkandan.
Allah erken uyananlardan etsin.
İnşallah alacağız hoca yolu.
Şimdi teknik ileriye. Onlar yaya gidiyorsa bir uçak bulursun, pat önüne inersin. Kolay var. Allahu Teala bizi bu dünyaya neye gönderdi?
Kulluk et.
Kulluk et. Ne bunun bir adı? İbadet ve itaat etme. Allah böyle diyor Bismillah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları da cinleri de yaratmazdım. İlla bir gaye için yarattım. Bana ibadet ve itaat etsinler diye yarattım. İnsanoğlunun dünyaya geliş sebebi buymuş arkadaş. Ondan sonra ev yap, apartman yap, emlakçı ol. Ne olursan ol. Ol bir şey. Ama ne olma? Asi olma, günahkar olma. Geri ne olursan ol. Yani asıl sebep neymiş? İbadet değil. İtaat. Ama biz tam tersini yapıyoruz. Asıl yaratılış gayesinin üzerinde yürümüyor insan. Başka şeylerle uğraşıyor. Kendini başka şeylerle avutuyor. Allah demiyor ki çalışmayın. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışın. Doğru mu? Çalışıyoruz. Bunda problem var mı? Ama yarın ölecekmiş gibi dünyaya çalışıyor muyuz?
Hayır.
Ahirete işte ahirete. Ona çalışmıyoruz. Birinciyi tutmuşuz da ikinci, yani işimize gelen biraz evvelki sigaracıların işi gibi. Şeyhimiz sigara içiyor diye sigara içiyorlar. Ama şeyh gece sabaha kadar namaz kılıyor. Oraya oraya bakmıyor. Şimdi sakal sünnetini biz bırakıyoruz. Bu kolay. Ama gece sabaha kadar namaz kılmak zor lan, adamın ayakları ağrıyor. O da sünnet. Bu da sünnet. İkisi de sünnet. Bizimki biraz daha kolay olmuş. Sünnetse de sakal değil ya, bir sürü sünnet var. Konstantiniye'yi Fatih ne kadar? yirmi bir kere mi kuşatıldı? elli bir miydi, yirmi bir miydi?
yirmi sekiz efendim. yirmi sekiz efendim.
yirmi mi o?
yirmi sekiz. yirmi sekiz diye okuduk ama İslam tarihinde.
yirmi sekiz. yirmi dokuzda Fetih.
yirmi sekiz.
Kuşatmaların hepsi. Ta Muaviye döneminde.
Öyle herhalde.
Öyle duydum ben kitaplarda.
Benim ya yirmi bir ya da elli bir miydi?
yirmi dokuzda zaten.
Yok yok. yirmiden yukarıda.
yirmi bir yaşında.
yirmiden yukarıda.
Evet, o kadar olsun. Niye Konstantin fethedilemedi? Kenarında altı metre derinliğinde, dokuz metre genişliğinde bir su vardı değil mi? Yedikule'ye gidin bakın, orada yine şey duruyor. Parklar duruyor da su yok içinde. Ondan sonra Konstantin'in suru var. Bir de surun üstünde Rum ateşleri var. O Rum ateşi öyle bir şey ki bir adamın üstüne düşse yakıyor adam. Böyle bir şey. Şimdi böyle bir şeyi fethetmek zor. Önce bir suyu geçeceğim, önün şeye gele, şey, suyu geçtikten sonra sura gelecek. Sura geldiğinde adam kafandan yukarıdan şey atıyor, Rum ateşi atıyor. Bir de o var. Ne yaptı? Nasıl oldu? Fatih Sultan Mehmet Han topları icat etmeden, topu icat etmeden Konstantiniye'yi fethedemedi. Doğru mu? He? Önce top icat edildi. Ondan sonra Konstantin'in surlarını darma duman etti. Koyduğu gibi onlar yıkıyorlardı, onlar gece sabaha kadar yapıyorlardı yine surları. Onlar yıkıyordu, onlar yapıyordu. Şimdi Konstantin içinizde kabul edin. Nefsinizi Konstantin kabul edin. Nefsinizi Nemrut kabul edin. Peki bu suru ne yıkacak? Bunun da bir topu olması lazım ki bu surlar yıkılsın. La ilahe illallah. La ilahe illallah dedikçe nefsin ve şeytanın surları darmadağın olacak. Ondan sonra da orayı da fethedeceksin. Nasıl ki Ulubatlı Hasan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Livaül Hamd sancağını Edirne kapının surlarına dikti ama yüz tane ok yedi. Şehit oldu. Bak yüz tane ok yedi oraya onu dikene kadar. Ama ne dedi? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ey Konstantin, haberin olsun. Bundan sonra bu beldeye Allah'ın emri Hazreti Muhammed Mustafa'nın da sünnetleri hakimdir. Artık Konstantin'in dedikleri burada geçersizdir.
Surları yıkıp içeri girince öyle yaptı. Şimdi siz de la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye diye nefsin surlarını yıkacak. Ondan sonra da yine <clears throat> aynı sancak. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Livayüs Hamd sancağını gönül burçlarına ve kalp burçlarına dikeceğiz. Ne demek bu? Ey nefis ve şeytan! Bundan sonra haberin olsun. Ahmet'in vücudunda, Mehmet'in vücudunda, Hasan'ın vücudunda, İsmail'in vücudunda bundan sonra Allah'ın emirleri Hazreti Muhammed Mustafa'nın da sünnetleri hakimdir bundan sonra. Nefis ve şeytan dışarı atılmıştır artık. Onun dediği bu ülkede geçmiyor artık diyecek. Ama işte Allah'ı zikrede de olacak. Başka bir top yok. Allah'ı zikrede de nefsin surları darmaduman edilecek. İşte Fatih nasıl İstanbul'u fethetti de Edirne kapıdan girdiler. Şeyde aşağıda Mella, Molla Fenari Cami var galiba. İlk namazı da orada kıldılar. Orada kiliseymiş. Camiye çevirdiler hemen. Orada namazı kıldılar, ilk namazı. Şimdi din aynı, peygamber aynı, Kur'an aynı. Hiç değişen bir şey yok. Sadece ne var?
Allah.
Şimdiki oyuncular farklı. O zaman başkaydı, şimdi başka. Şimdi biz de aynı şeyi yaparsak, mesela onlar Konstantiniye'yi fethediyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musun? Onlar Konstantiniye'yi fethettikten sonra askerler içeri giriyor. Asker ne gülüyor, ne oynuyor, ne zıplıyor, hiçbir şey yok. Akşemseddin çekmiş atının başından yürüyüp gidiyor. Fatih bakıyor ki Akşemseddin attan inmiş, o da iniyor. O da atının başından çekip gidiyor. Fatih'in lalası da diyor ki, hünkârım, hünkârım, koskoca Konstantiniye'yi fethettik. Gülmek oynamak bizim hakkımız değil mi diye padişaha yaklaşıp da lalası söyleyince, Lala padişah Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri ne diyor? Lala, lala sen de mi görmüyorsun lala? Bak ordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünden resmi geçit yapıyor. Hocam Akşemseddin atından indi. Ben de atımdan indim. Allah Resulü'nün karşısında nasıl güler oynayırız lala diyor. Allah Resulü teftiş ediyor bu orduyu. O orduyu teftiş eden Allah Resulü bu orduyu da teftiş edecek. Din de onun, yol da onun.
Ümmet onun. Hepsi aynı. Değişen bir şey yok. Ne olacak? Ne zaman teftiş edecek? Ne zaman Allah Resulü'nün dediği istikamette yürürsek o zaman bizi teftiş edecek. Ne zaman onun dediği istikamette yürüyorsak bizimle beraber olacak. Yavuz Sultan Selim'in önüne düşüp de takip et beni Selim diyen o Allah Resulü bizim de önümüze düşecek, sancağı eline alacak, takip edin beni ümmetlerim diyecek. Farklı bir şey yok ortada.